Ya yeminle bu evde uyumak haram bana ha. Vallahi billahi haram. Ben bunu anladım.
Abi.
Ne oldu Narin? Ne oldu Deyzem kızı? Ne bu surat?
Abi Özlem.
Bunun için mi uyandırdın beni Narin? Sen o işe karışma. Ben uğraşamam onunla. Manyak abileri uğraşsın. Yüz verdik deliye, geldi <laughs> halıya. Sen karışma bu işe. O karı bu evin eşiğinden adım atamaz, atamaz.
Abi dur bir Allah aşkına. Mesele başka.
Neymiş?
Özlem mesaj çekti. Hem Ebru'ya hem bana. Baran Ebru'nun oğlu diye.
Ne diyorsun sen Deyzem kızı? Ulan Özlem, ulan Özlem. Seni gebertmediğime pişman edeyim beni.